Bu rekabet kurullarının malları tekelleşmesini, perakende yasasını, ticaret odasında beraber çıkartmasına 15 senedir uğraşıyoruz. Perakende yasası çıkmıyor. Perakende yasası çıkmadığı zaman bizi de etkiliyor. Dedik ki bak bu marketler eninde sonunda hükümeti oynatacak. Tekelleşiyorlar. Bunların çoğu Fethullahçı. Bak bu kanunları değiştiriyorlar. Ediyorlar. Anlattık, anlattık, anlattık. Boş. Yine benim dediğime geldiler. Şu anda hükümeti sallıyorlar. Şu anda buranın yapılması dört ilçemize de faydası olacak. Adamlar gelecek şimdi, eskiden kasalarımız 40 kilo, 30 kilo, 50 kiloydu. Şimdi öyle bir şey yok. 5 kilo, 10 kilo. Vatandaş rahatlıkla girecek, çıkacak. İki komşusu gelecek, bir kasa mandalinayı alacak, paylaşacak. Tencerelerine faydası olacak. Yani dört tane ilçemizin bütün herkese burada faydası olacak. Tencereye faydası olacak. Yani burası sanayi kesimi. Çok güzel şeyler olacak yani.
Ama son dönemlerde bizim Nail Başkanımızın önderliğinde esnafımızın Tahir Bey'e duydukları saygı çerçevesinde hakikaten de Gebze hak etmiş olduğu bu projenin hayata geçirilmesinin zamanının geldiği dönümün 23 dönümü biz halcı esnafa tahsis edildi. Halcı esnafı da inşallah burada İstanbul'un yanı başımıza geleceğin hesabını yaparak biz Gebze'yi Türkiye ile tanıştıracak çok güzel projelere imza atacağımızı inancını taşıyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Allah böyle güzel günlerde bizleri buluştursun. Böyle güzel günlerin ürünlerini elde etmeyi nasip etsin. Herkese sağ olsun, var olsun diyerek saygılarımı sunuyorum.